Yaptıklarını tattılar ve onları acı bir azap bekliyor. Bütün bunlar, peygamberlerinin kendilerine apaçık deliller getirmeye devam etmeleri ama onların, şimdi insanlar mı bizi doğru yola iletecek demeleri yüzünden oldu. Bundan dolayı inkar ettiler ve yüz çevirdiler. Teabunda, beş altı, insanlara hidayet geldiğinde, onları inanmaktan alıkoyan şey şu mazeretten başka bir şey değildi. Allah, insanları elçi olarak mı gönderdi? Beni İsrail, doksan dört. O halde Kur'an'da Allah'ın insanları her zaman elçi olarak gönderdiği ve yalnızca insanların insanlara yol gösterecek elçiler olabileceği açıkça bildirilmektedir. Hiçbir melek veya insandan üstün bir varlık bu görevi yerine getiremez. Senden önce de kendilerine vahiy gönderdiğimiz insanları elçi olarak gönderdik. Bilmiyorsan bilgeye sor. Ben onları yemek yemesinler, sonsuza kadar yaşasınlar diye yaratmadım. El-Anbiya yedi sekiz. Senden önce gönderdiğim elçilerin hepsi yemek yerdi ve çarşılarda gezinirlerdi. Furkan yirmi. Ey peygamber! Onlara söyle, eğer melekler yeryüzünde huzur içinde dolaşsalardı, ben de onlara melekleri elçi olarak gönderirdim. Beni İsrail doksan beş, on iki. Bu da başka bir aptallık ve cehalettir. Mekkeli kafirler de bu ahmaklığa ve cehalete kapıldılar. Sözde Hırakl'ın günümüzdeki savunucuları buna düşkün oldukları gibi, ilk çağlardan beri her çağda vahiy ve vahyin inkarcıları da buna kapılmışlardır. Hepsi Allah'ın insanlara yol göstermek için herhangi bir vahiy indirmediğini hep düşünmüşlerdir. O sadece üst dünyayla ilgileniyor. Halkın işlerini kendi haline bıraktı. on altı. Peygamberler şöyle dediler: Rabbimiz biliyor ki biz gerçekten sana elçi olarak gönderildik.
وما علينا إلا البلاغ المبين. سبعة عشر.
Ve mesajı açıkça iletmek dışında başka bir sorumluluğumuz yoktur. on üç. on üç. Yani Rabbul Alemin'in size iletmemiz için bize emanet ettiği mesajı size iletmekten başka bir görevimiz yok. O zaman kabul edip etmemek size kalmış. Sizi kabul etmeye zorlama sorumluluğu bize emanet edilmedi. Ve eğer bunu kabul etmezsen, senin inançsızlığın yüzünden yakalanmayacağız. Bunun yerine suçunuzun cevabını vermelisiniz.
قالوا إنا تطيرنا بكم. ثمانية عشر.
Kasabalılar şöyle demeye başladılar: Biz seni uğursuz sayıyoruz. on dört Eğer vazgeçmezsen, seni taşlayarak öldürürüz ve ellerimizle acı bir azap görürsün. on dört. Konuşmalarının amacı senin bizim için kötü ve kötü olduğunu anlatmaktı. Gelip tanrılarımıza karşı konuşmaya başladığınız sözler sonucunda tanrılar bize kızdı ve şu anda başımıza gelen tehlikeler sizden kaynaklanıyor. Arabistan'daki kafirlerin ve münafıkların Peygamber Efendimiz'e S A V karşı söyledikleri tam olarak buydu. Onlar bir sıkıntıya uğrasalar, bu senin yüzündendir derler. Nisa yetmiş sekiz. Dolayısıyla Kur'an'ın çeşitli yerlerinde onlar hakkında söylendiği gibi, bu tür cahilce sözler, eski çağ insanlarının peygamberleri hakkında söyledikleridir. Semud kavmi peygamberlerine şöyle derdi: Seni ve ashabını uğursuz bulduk. Neml kırk yedi. Firavun'un kavmi de aynı tavırdaydı. Onlar iyi durumda olduklarında, bu bizim talihimizin bir sonucudur derler ve eğer başlarına bir tehlike gelirse bunu Musa ve ashabının bir ayetinin sonucu sanırlar. Araf yüz otuz bir, on dokuz. Elçiler şöyle cevap verdiler: Sizin talihsizliğiniz kendinizdendir. on beş Bunu size öğüt verildiği için mi söylüyorsunuz? Gerçek şu ki, siz haddi aşan kimselersiniz. on beş Yani hiç kimse, hiç kimseye bir işaret, bir işaret değildir. Her insanın kader yazısı kendi boynunda asılıdır. Herhangi bir musibet veya musibet olursa, bu kendi kaderinin sonucudur. Eğer iyi veya faydalı bir şey olursa, bu da yine onun kaderinin sonucudur. İyinin ve kötünün emrini her insanın boynuna astım. on altı. Sen aslında iyiliklerden kaçmak istiyorsun. Hidayet yerine dalaleti tercih ediyorsun. Yani mantık yoluyla doğruyu yanlışı yargılamak yerine batıl inançlar ve mitolojiler üzerinden bahaneler üretiyorsunuz. yirmi. Bu sırada şehrin uzak bir ucundan bir adam koşarak geldi ve şöyle dedi.